Men yertedde minkum en dini fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Kim dinde bulunduğu yerden geriye dönerse, bazıları küfre döner. Bazıları da İslam'ı esasları yaşama mevzuunda aheste revlik eder, kendini tekasüle salar. Bazıları da baştan kabullendiği hizmet etme azmı, aşkı, iştiyakı onu bırakır geriye dururlar. Aktifken pasif olurlar. Ve bunların hepsi bir manada irtidattır. Geriye adım atma demektir. Bir küfre doğru geriye adım atma vardır. Bu tamamen dinden dönme demektir. Bir de İslam adına irtidat vardır. O da İslam'a esasları namazı, orucu, haccı, zekatı terk etme demektir. Buna da İslami mürtet denir. Bir de hizmet mülahazası, yaşatma duygusu, fedakarlık hissi, diğergamlık duygusu. Bunlardan geriye adım atma demektir ki, bu da bugün size kendi aktivitelerinizi kaybetme demektir. Ettirme demektir. Bu da geriye adım atma demektir. Bunların hangi surette olanı olursa olsun, men yertedde minküm en dinihi, yolundan, yönteminden, sisteminden, benimsediği plandan, projeden, dünya görüşünden, hayat felsefesinden geriye adım atarsa, fesevfe ye'tillahu bikum, bugün olmasa da yarın Allah Celle Celaluhu onları alır götürür. Siz de misyonunuzu eda ettiniz. İşiniz bitti. Kendinizi karbonlaşmaya saldınız. Kabuk bağladınız. Sizi alıyorum. Fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Yeniden Allah'ın sevdiği ve Allah'ı seven bir kavim getirir. Zat-ı üluhiyeti andıkları zaman burunlarının kemiği sızlar. Allah da onları öyle sever. Allah onları öyle sevdiğinden dolayı onlar da Allah'ı öyle severler. Resulullah onları sevdiğinden dolayı onlar da Resulullah'ı öyle severler. Ezilletin alel müminin, ayizzetin alel kafirin. Müminlere karşı tevazu kanatları yerlere kadar iniktir. İnik mi inik? İki büklüm olurlar müminler karşısında. Küfür küfran karşısında, ilhat karşısında, dünya dalaleti karşısında dimdiktirler. Hep dik duruyorlardır. Azizdirler. Böyle bir kavim getirir. Evsaftan bahsediyor. Ezilletin alel müminin, ayizzetin alel kafirin. Yücahidûne fî sebilillah. Cihad ederler Allah yolunda. İlahi kelimetullah'ta bulunurlar.
Kültürlerini dünyanın dört bir yanına götürürler. Lisanlarıyla giderler. Değerleriyle giderler. Ruh ve mana köklerinden fışkıran, akan zebercetlerle, zümrütlerle, yakutlarla veya balla, şerbetle giderler. Dudakları zehirle kirlenmiş insanlara ballar, şerbetler sunarlar. Olimpiyatlarda görüldüğü gibi çok ciddi geriye dönüşler sağlarlar. Yücahidûne fî sebilillah. Onlar hiçbir şey beklemeden bu işi yaparken bazıları derler ki yahu ne akla hizmet ediyor bunlar. Dünyevi geriye dönüşü olmayan şeyler peşinde koşuyorlar. Ne yalıları var, ne villaları var, ne ferrareleri var, ne şevroleleri var. Onların da hangisinin kıymetli olup olmadığını ben bilmiyorum. Ama buna karşı ve la yehafune levmete laim. Onlar böyle levmeden, alaya alan, hafife alan, ne akla hizmet ediyorlar? Ne olacak sanki bununla? Bunları da aldırmıyorlar diyor. Levmete laim. Zâlike fadlullah. Bu Allah'ın bir fadlıdır. Yu'ti men yeşâ. Dilediğine Allah onu lütfeder. Değiştirir durur. Allah hep ceditlerle, yenilerle. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Siz paslanmış iseniz, karbonlaşmış iseniz, paslı olmayan, karbonlaşmayan yeni cedid bir toplum getirir. O cedid olan dinini onlarla temsil ettirir. Cedid olan sizin kültürünüzü, ruh ve mana köklerinizden kaynayıp gelen değerlerinizi Allah onlarla temsil ettirir diyor. Bu açıdan mutlaka cedid kalma cehdi gayreti içinde olmamız lazım. Kaymalar oluyorsa şayet rehabilitelerle o insanların yeniden kazandırılması lazım. Mefküreye kazandırılması lazım. Bu hizmetin en önemli dinamiği adanmışlık ruhudur. Adanmış insanlar kendini oraya adamışsa başka beklentisi olmaz onun. Menfaat çıkar, çarkı olmaz. İhale mülahazası, ihale gelirleri mülahazası olmaz onların. Onları lanetli şeytan gibi görürler. Kazanacağım diye o türlü şeylerden, dünyevi şeylerden, şeytandan kaçıyor gibi. Auzu billahi minel ihaleti derler. Auzu billahi neyse minel kesbil gayril meşruati derler. Gayri meşru kesiplerden, şeytandan sana sığınıyor gibi. İhale kazançlarından, şeytandan sana sığınıyor gibi Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım bizi adanmışlık ruhundan mahrum etme. Gerçek mahrumiyet olarak biz ona bakıyoruz.
Allah'ım fedakarlık ruhundan bizi mahrum etme. Allah'ım yaşatma ruhundan bizi mahrum etme. Allah'ım bizi şahsımız adına, ailemiz adına, çocuklarımız adına, torunlarımız adına yaşama sevdası gibi Allah belası bir şeyin içine gömme bizi. Orada bizi mahvettirme demeli. Bu arkadaşlarımızı bu istikamette rehabilite etmeli. Kıvamlarını koruma mevzuunda ciddi bir cehd ve gayret içinde bulunmalıyız.